İnsanın aklının alamayacağı şeyleri eğitimle başaranlar olabiliyor. Bu videoda bunun kanıtı. Kediler her yerdedir çünkü onları yönlendiren bir merak duyguları var. Yani gökyüzünde süzülürken bile bir kediyle karşılaşabilirsiniz. Her ne yapıyorsanız estetiğe önem vermek o işi daha güzel gösterecektir. Yürürken bile, karda iz bırakırken bile. Evet, çok sevimliler. Evet, her yaptıkları olay. Evet, her daim sizi şaşırtıp güldürebilirler. Ve evet, bir kedi kölesi olmak paha biçilemez. Ama yine de bir kediyle yaşamaya karar vermeden önce bu görüntüleri izlemenizde fayda var.
Делаешь? А? Зачем это делаешь?
Anh viết đôi bài tình ca cùng đôi mắt long lanh cầm guitar hát. Anh viết sau bài tình ca là bao cô đắm say mà chuyện đâu dám.
I can crap bigger than your head.
Kalabalık olman önemli değil. Cesareti olana karşı savaşacak yüreğin de olmalı. İşte sırtlanların saldırmaya çalıştığı gergedan ve onun sırtlanları umursamaz tavrı.
Oh, <laughs> this is the rhino. You see?
Oh, he's running away.
Yeah.
Gece yarısı yolda yürürken üzerinize yıldırım düşüyor. Kalkıyorsunuz, durumu anlamaya çalışıyor ve yolunuza devam etmek istiyorsunuz. Ama bir kez daha yıldırıma maruz kalıyorsunuz. Olmaz sanıyorsunuz ama oluyor. Küçüktük ama kocamandık. Sonra büyüdük ve küçüldük. Merhametimiz, vicdanımız azaldı. Keşke hep çocuk kalsaydık. Dünyayı çocuk kalpleri yönetsin.
Don't know where you are right now.
Belki kızıyoruz, uzaylı diyoruz, kılından şikayet ediyoruz, yaptıklarına gülüp eğleniyoruz ama onların da duygularının olduğunu atlayabiliyoruz. Bu gözyaşları içimizi yaktı.
Did you see me on T V?